Here today. Finally, this day, it also marks a strengthening of the relationship between Statkraft and Turkey, and between the Kargi Power Plant and all of you who live in this area. We are now your neighbors. We're glad that you are here today to celebrate with us, and we look forward to many decades of strong collaboration with you, our neighbors in this area, and with Turkey going forward. To speak more about Statkraft and do the main opening speech for today.
G S I directors, employees, ladies and gentlemen. I'm very happy that so many friends of Statkraft has gathered here today. Thank you all for sharing this significant milestone with us. We are proud and excited to be opening Statkraft's second power. At the same time, Turkey in these days is going through a challenging time. We are witnessing the developments in Syria and southeast Turkey with great concern. We hope to see an end to the violence so that the people of Turkey can friendly enjoy everything this magnificent country has to offer.
Statkraft, Statkraft yenilenebilir enerjide Avrupa'nın en büyük firması ve Türkiye'de de hidroelektrik, rüzgar ve güneş kaynakları son derece bol. Türkiye bu konuda çok şanslı ve biz Statkraft olarak Türkiye ile iyi bir eşleşme yakaladığımızı düşünüyoruz. Statkraft, e, Türkiye aynı zamanda Statkraft için piyasa büyüklüğü olarak enerji talebinin büyümesinden dolayı, nüfus yoğunluğundan dolayı ayrıca önemli bir ülke. Aynı zamanda Türkiye'nin
Are right now in the annual budget conference of our government.
Sizlere Enerji, Ticaret ve Sanayi Bakanımız, Dışişleri Bakanımız ve Avrupa Bakanımızın bizzat selamlarını getirdim. Hepsi bugünkü açılıştan haberdar ve şu saatlerde hükümetin yıllık bütçe konferansındalar.
In Norway, they are facing local elections in a few weeks.
Seçimler gerçekleşecek, dolayısıyla kendileri özellikle Sayın Taner Yıldız'ın bugünkü katılımını son derece önemsiyorlar.
These are trying times, as Mister Rynning-Tønnesen referred to, and I therefore take the opportunity to wish Turkey and all who live here the very best for the upcoming elections and for a more peaceful setting for your exercise of democracy.
E, Sayın Rønning Tønnesen'in de belirttiği gibi zor
Her anını kuşatan ve onsuz olamadığımız enerji alanında burada Statkraft firmasının, şirketinin bir yatırım yapması ve bu yatırımın Türkiye özel sektörünün yaptığı ikinci, pardon en büyük yatırım olması bizleri, beni başta Çorum Valisi olarak ve Çorum halkımızı son derece memnun ve mütehassıs etmiştir.
And I'd like to state our great pleasure that uh, today's investment of Statkraft uh, has made us and the local uh, people uh, very pleased with uh, their contribution uh, to our growth uh, and prosperity.
Yerli kaynaklar kullanırsak o kadar daha az doğalgaz ithal etmiş olacağız. Ben bu vesileyle aslında Osmancık'ta, İskilip'te ve Alaca'da doğalgaz ihalelerini tamamladık ve sözleşmeler imzalanıyor. Bu manada gayret eden bütün Çorum milletvekili arkadaşlarıma ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Doğalgazdan orada yaşayan vatandaşımızın, hemşerilerimizin yararlanması için aslında çok fazla gayret gösterdiler. Ben ellerine sağlık diyorum. Çorum Belediye Başkanımız Muzaffer Bey de bu konuda bize e, özellikle ısrarcı oldular. Cahit Bey ve diğer bütün Salim Bey, bütün arkadaşlarımız e, ısrarcı oldular ve inşallah doğalgazı evlerde kullanacağız. Ancak ancak evlerde kullanılmasının doğru olacağına inanıyoruz. Yeteri kadar üretim tesislerimiz var. Her bir HES'ten elde ettiğimiz enerji, her bir rüzgardan elde ettiğimiz enerji, yurt dışından ithal ettiğimiz doğalgazı hamdolsun önlüyor. Hiçbir zaman için, hiçbir zaman için hiçbir tehditten korkmadık. Biz bu işe yüreğimizi koyduk. Biz bu işe bütün gönlümüzü koyduk. Kendimizden daha çok sevdiğimiz çocuklarımıza, şu anki bulunduğumuz ülkeden daha güzel bir ülke bırakmak için hep beraber arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Yerel yönetimleriyle, merkezi yönetimleriyle, bütün ekiplerimizle beraber çalışıyoruz. O yüzden değerli kardeşlerim, biz işlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Biz büyümemize devam edeceğiz. Bir yandan da onlar hak ettikleri cevabı alacaklar. Şu anda da alıyorlar. Bunun bedelini canlarımızla beraber ödüyoruz. Ama ülkemizi hiç şüpheniz olmasın ki şu anda bir kısım böyle güzel masum sesler duyuyorum, yavrularımızın sesleri. Onlara daha güzel bir Kargı, daha güzel bir Çorum ve daha güzel bir Türkiye bırakacağız. Bundan kimsenin bir tereddüt şüphesi olmasın.
Bakın dünyada iki bin, bin dokuz yüz seksen yılından bu yana yalnızca enerji projelerine dokuz bin beş yüz adet saldırı gerçekleştirilmiş. Yüzde iki buçuklar civarındaki olan saldırı oranı neredeyse yüzde yirmilere çıkmış. Çünkü yer altındayken savaşın, yer üstündeyken de barışın gerekçesi olan petrol ve doğalgaz kaynaklarını biz daima barışın gerekçesi olarak kullanacağız. İşlerimizden tutun ki teknikerler, teknisyenler, mühendisler, bu projeyi yönetenler, bu projenin işini kolaylaştıran kamuda çalışan değerli mesai arkadaşlarım ve sosyal sorumluluk projesinde kendini burada bölgede hissettirecek olan değerli Statkraft'ın da değerli C E O'suna varıncaya kadar bütün emeği geçenlere bir kez daha huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ve bu yatırımın öncelikle Maksutlu ve Kamil olmak üzere bütün yerleşim birimlerimize, ilçelerimize, Çorum'umuza ve ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Aranızda bulunmuş olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti bir kez daha ifade ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Makamlar geçici ama Türkiye'nin büyümesi, Türkiye'nin ilerlemesi, Türkiye'nin gelişmesi inşallah devamlı olacak. Bizlerin şahısları, isimleri her zaman olduğu gibi ön planda değildir. Önemli olan ülkemizin işleridir. Ben C H P'den veya M H P'den bir arkadaşımızın bu görevi kabul etmesi halinde tabii ki yarın veya bir sonraki gün ne zaman olursa tabii ki bu görevleri inşallah kendilerine, e, devredeceğiz. Yoksa bir başka arkadaşımıza devredeceğiz. Çünkü bunlar kesintiye uğramaz, işler devam edecek.
Efendim, e, seçim döneminde aday olmayı düşünüyor musunuz ve görevinize devam etmek gibi bir planınız olur mu?
Değerli arkadaşlar, bizim şahıslarımızla alakalı herhangi bir tasarrufumuz söz konusu olmaz. Bizler bu davaya gönül vermiş olan insanlarız. Dediğim gibi on üç yıldan beri hamdolsun, e, onurumuzla, şerefimizle yürüttüğümüz, e, görevleri ancak bize tevdi edildiğinde, bunlar teklif edildiğinde ki onun da mercileri bellidir, o zaman, e, yer alırız. Dediğim gibi bununla alakalı bizim şahsi bir tasarrufumuz, şahsi bir isteğimiz söz konusu olmaz. Önemli olan ülkemizin şu anki bulunduğu sıkıntıdan, şu anda bulunduğu terör belasından ve bu kamburlarından kurtulması esas olursa olsun demokratik seçimle gelmişlerdir ve anayasanın verdiği yetkiyle beraber kendilerine bu görev tevdi edilmek durumundadır. Önemli olan o safhaya gelmeden önce bu, e, seçimle alakalı çalışmalar, hükümet kurmayla alakalı çalışmalar, e, yapılırken bunların, e, düşünülmesi lazım.